Merhaba sevgili Başak Burcu, haftalık tarot açılımınıza hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi kartları önden karıştırdım ve çektim. Dominant kart olarak, yani haftalık genel enerjiniz değnek dokuzlusu olacak gibi görünüyor. Değnek dokuzlusu nedir? Bir kere burada direnç gösterdiğiniz, yorgun ve bitap olmanıza rağmen sabır gösterdiğiniz ve mücadeleye devam ettiğiniz bir mesele olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Belki hakikaten yorulmuş durumdasınız ve artık hani buradan daha ileriye nasıl gideceğinizi bilmiyorsunuz ve belki bir şöyle bir es aldığınızda bir andasınız. Yani bir durup bir soluklandığınız, fakat görüyorsunuz ki arkada o kuru kafalar, böyle bir işte evinden uzak bir kız çocuğu korkmuş ama bir yandan da bir soluklanıyor, sanki bir yerde durmuş gibi görünüyor. Yani evet, genel diğer kartlarla birlikte düşündüğümde aslında geçmişten gelen belli ki bazı sıkıntılar var. Fakat konu her neyse, yani bu açılımı siz ne için dinliyorsanız, belli bir ilişkiye dair bir açılım mı bu sizin için, yoksa işte işle ilgili bir açılım mı, buna siz karar vereceksiniz. Fakat konu her neyse direnç gösterdiğiniz, sabır gösterdiğiniz yorgunluğunuza rağmen ve çabalamaya güç topladığınız bir andasınız. Yani çabalamaya da belki bu şekilde devam ediyorsunuz. Yani istediklerinizden vazgeçmemişsiniz. İstedikleriniz için yolunuza devam edeceksiniz, çabalamaya devam edeceksiniz. Fakat bir yandan da şöyle bir durup geri çekildiniz, belki bir soluklandığınız, güç topladığınız ve direncinizi de bu şekilde geliştirdiğiniz bir durma, böyle bir ufak bir es anı içerisinde olabilirsiniz gibi geliyor bana. Geçmiş enerjilere baktığımda kılıç altılısı ters geldi ve değnek yedilisi de ters geldi. Bir kere bu, yani diğer yaptığım açılımlarda da çok benzer bir enerjiyi simgeliyor benim bakımımdan. Çünkü dediğim gibi değnek yedilisi nedir? İşte çalışmaktır, değil mi? Yatırım yapmaktır, emektir, sabır göstermektir, üstüne gitmektir. Yani hani inandığın şeyler için mücadele etmektir, çabalamaktır ve ne olursa olsun bir savunma geliştirmektir inandığın şeyler için. Fakat bu kartın ters gelmesi belli ki bırakmışsınız. Siz bir şeyleri <laughs> bırakmışsınız. Belki yenilgiyi kabul etmişsiniz bu konuya dair. Ve artık hani yani korkmuş, sinmiş bile olabilirsiniz, öyle söyleyeyim. <laughs> Yani hakikaten o kadar artık üstünüze gelinmiş, o kadar mücadeleye rağmen bir sonuç alınamamış ki burada. Siz sanki artık hani yani daha yapacak bir şeyim yok, ben elimden geleni yaptım dediğiniz bir yerdesiniz.
Ve keza kılıç altılısının da ters gelmesi zaten yani burada iyileşmemiş, tamamlanmamış, geride bırakamadığınız, aslında kalben kırık olduğunuz, dediğim gibi iyileştiremediğiniz, şifalandıramadığınız bir mesele bu. Ve tabii ki üzgünsünüz. Nasıl belki ilerleyeceğinize dair bir yol haritası çizmeye çalıştığınız da bir andasınız. Çünkü yani evet, hani aslında gitmek istediğiniz yollar varmış, ya davet edildiğinizi düşündüğünüz kapılar varmış ya da içinde yaşadığını düşündüğünüz neredeyse evler varmış ve bir anda bakmışsınız ki siz oralarda istenmiyorsunuz ya da oralara ait değilsiniz ya da size bir şekilde oralara ait olmadığınız hissettirilmiş. Evet yani ve iyileştiremediğinizde bir şey var burada hala sanki. Ve ne yapılabilir? Yani sanırım şu anda da zaten bu değnek dokuzlusu tam anlamıyla işte bu, yani 9 rakamı da tarotta aslında hani düşünmeyi ve öngörüyü temsil eden bir karttır. Acaba siz şu anda önümüzdeki hafta genel enerjiler bakımından hakikaten yani bu geçmiş yenilgi, kalp kırıklığı, işte dediğim gibi hani aidiyetsizlik hissi nereden geliyordu, kimden kaynaklıydı, nasıl ortaya çıktı tam olarak bilemiyorum tabii ki. Bunun kaynakları, ya hikayenin tamamı sizde. Fakat burada hakikaten bir yorgunluk var. Yani bitap düşmüşsünüz ve çok çabalamışsınız. Yani çok çabalamışsınız ve karşılık alamamışsınız. O yüzden şu an durup yani hani o zaman şimdi ne yapacağım, yani şimdiki yeni plan ne olmalı dediğiniz bir andasınız bence. Bu ya aslında hani iş hayatı gibi de görünüyor fakat bence manevi, duygusal manada domestik hayatınızda da böyle bir şey yaşamış olabilirsiniz. Çünkü dediğim gibi özellikle de kılıç altılısının gelmesi bana bunu düşündürdü. Çünkü yani uyumla alakalı bir karttır bu ve yani altı rakamı ve ters gelmesi aslında bir türlü uyumlanamadığınız ailevi bir düzen de söz konusu olabilir burada ve bir şekilde siz kendinizi belki hakikaten hangi yola gitmeliyim, yani daha ne yapabilirim, yani bu kadar çabaladım, bu kadar emek gösterdim, bu kadar uğraştım. Gönül meseleleri olabilir, arkadaşlık, ailevi bir mesele olabilir, işte iş meselesi olabilir ve artık yorgunsunuz. Yani burada ileriye nasıl gideceğinizi şu an bilmiyorsunuz. O yüzden durmuş ve güç toplamaya çalıştığınız bir andasınız. Belki o arada ama bir yandan da sevdiğiniz bir şey de yapıyor olabilirsiniz o güç topladığınız anda. Yani belki hani kendinizi toparlamak için size iyi gelen şeylere yönelmiş de olabilirsiniz. Ve bu yöneldiğiniz şeyler Belki insanlara çok garip de geliyor olabilir. Yani insanların çok böyle, yani siz böyle bir şey yapar mıydınız? Ya Başak bunu yapar mıydı? Başak'ın bununla ilgisi var mıydı? Ya da Başak böyle bir şeyi neden düşündü? Ya da Başak böyle bir hobiyi ne zaman geliştirdi? Yani Başak'a dair böyle bir eksantrik bir şey var. Ki zaten yol gösterici kartta eksantrizm kartı geldi. Yani hani belki çok insanlara absürt gelen, sizi çok böyle farklı gösteren, yani sizi tanıdıklarından çok daha farklı bir yere getiren, algılamalarına sebep olan yeni bakış açıları geliştiriyor, yeni hobiler geliştiriyor. Belki hani hayatınızda yeni rutinler oluşturuyor olabilirsiniz ki bu kart Satürn destesinden geldi. 11. kart Kova burcunu temsil eden bir kart. Yani prensiplerle ve insanlıkla alakalı da bir kart. Yani hani Satürn destesi bilirsiniz, Satürn eğitimle alakalıdır değil mi? Zorluklar verir, bizi eğitir. Hırsla alakalı bir destedir, bir planettir aynı zamanda. O yüzden ne zaman ki ben bu kartı çeksem, yani eksantrizm kartı geldiğinde bir kere hani adına münhasır belli yani. Hani eksantrik bir mesele var burada. Ve belki bu insanları şaşırtıyor sizinle ilgili olarak. Yani sizden hiç beklemedikleri şekilde davranıyor. Sizden hiç beklemedikleri yollara giriyor olabilirsiniz şu anda. Ve bunu yaparak arkadaşlar aslında çok doğru bir şey yapacaksınız gibi görünüyor. Yani sanki evren sizi buraya getirmiş, bu noktaya vardırmış. Bunun bir sebebi var. Bu hobilere ya da bu eksantrik gelen insanlara çok farklı gelen ve anlam veremedikleri şeyler her neyse, yani sizi böyle bir anda ne derler o gruptan, kolektiften belki hani farklı kılacak ama bu farklılığın da sizi besleyeceği yeni bir alana giriyor gibi görüyorum sizi. Ve öyle ki yani artık zaten her şeyi denemişsiniz siz geçmişte. O kadar çabalamışsınız, uğraşmışsınız ve insanlar size hak ettiklerinizi vermemişler arkadaşlar. Yani hak ettiğiniz bir türlü alınamamış ve şimdi aynı oyuna yani olduğu gibi tekrar aynı şekilde devam etmek çok manasız. Yani evet hani şu an durmuş düşünüyorsunuz ve bir hani dediğim gibi bir derin tefekkür halindesiniz. Bir yandan da es alıp bir şöyle bir soluklanıyorsunuz ve gelecek hamlem ne olmalı diye düşünüyorsunuz ve belki de gelecek olan hamleniz dediğim gibi daha böyle işte Kova burcunun işte daha fütüristik, böyle geleceğe odaklı, dijital mecralarla alakalı, daha sosyal medya ile alakalı bir takım çok böyle size uygun görünmeyen ya da sizin de kendinize uygun görmediğiniz yeni tercihler, yeni seçimler yapacak olabilirsiniz. Ve Aslında çok radikal de kararlar alacak olabilirsiniz. Yani mesleğinizle ilgili olabilir ya da ev yaşantınızla ilgili olabilir bu mesele. Ama benim şahsi fikrim genel olarak sanki evet, yani işle alakalı bir durum var gibi ve tutkularınızla alakalı bir durum var gibi. Çünkü değnek çok geldi. Hem değnek yedilisi hem değnek dokuzlusunun gelmesi. Aslında burada hani kendi iç görünüzü tutkularınızla belki yeniden organize ettiğiniz ve uyumlandırdığınız ve ona göre bir yol seçme kapsamında yeni haritalar çıkardığınız bir duraksama ve soluklanma anı gibi görünüyor bu hafta sizin bakımınızdan. Ve öyle ki bu duraksama anında bir yandan da belli bir hakikaten her şeyi böyle daha net görebileceğiniz, tıpkı bir şahin gibi o keskin gözleriyle şahin geldi yol gösterici ruh hayvan destesinden. Demek ki böyle hani çok gözlemci olacağınız, her şeyi böyle en ince detayına kadar göreceğiniz ve o gördüğünüz şeylerin ya da hissettiklerinizin, izlediklerinizin, gözlemlediklerinizin her neyse bu en ufağından en büyüğüne ya da en önemsiz görünenden en önemlisine hepsi sizin için ilahi bir anlam ve mesaj taşıyor olacağını düşünüyorum. Çünkü sizin gitmeniz gereken yeni bir yol var ve belki bu yol insanlara çok size uygun bir yol gibi görünmeyebilir ya da sizi böyle hani topluluktan daha ayrı kotu gibi çıkartacak bir tarafı olabilir. Sizi farklı kılacak bir yol olabilir bu. Fakat bunu yapabilirsiniz. Çünkü kartlar da zaten bunu yapmanız gerektiğini bence destek veriyor ve salık veriyor gibi görünüyor. Ve evet, dediğim gibi hani hem küçük detayları hem de büyük resmi çok iyi göreceğiniz ve sadece kendi isteklerinize, kendi tutkularınıza, ne yapmak istediğinize, yani o içinizdeki ateşe odaklanıp orayı takip edeceğiniz bir evre başlıyor sanki. Dediğim gibi bu kariyer yaşantınızda da olabilir yahut iş, aşk veya aile yaşantınızda da olabilir. Yani yeni bir daha farklı bir yola giriyor gibisiniz. Yani çok eksantrik bir seçim yapıyor gibisiniz. Ve belki bunu sizi bu noktaya getiren olaylar da, iyileştiremediğiniz olaylar da, karşılığını göremediğiniz, adaletli davranılmayan durumlar da sizin çıkarınıza dönüşecek gibi. Yani size bunlar da fayda sağlayacak gibi görünüyor bana kalırsa. Evet, yani hani bir yandan da yani Şahin enerjisi aslında hani böyle hiç beklemediğiniz haberler de gelebilir aniden. Yani hiç böyle beklemediğiniz insanlardan beklemediğiniz şeyler duyabilirsiniz ve Güzel şeyler olabilir. Sizi şaşırtabilir bu alacağınız mesajlar. Ve hızlı gelecek bunlar yani. Siz bile şaşıracaksınız yani. Ben hani diyorum ya, siz şu an çünkü biraz daha böyle geçmişin enerjileri, işte çabalamışsınız, uğraşmışsınız, emek vermişsiniz ama karşılığını alamamışsınız. Ve buradan hala iyileşememişsiniz. O yüzden belki dediğim gibi size haksızlık yapan insanlardan bile bir şeyler duyabilirsiniz ve bu sizi şaşırtabilir. Çünkü siz hala o mentalitedesiniz. Yani ben adaletsizliğe uğradım, ben çok çabaladım, çok çalıştım ama karşılığını alamadım. Ev yaşantısı, iş yaşantısı fark etmeksizin emeklerinizin karşılığını alamadığınızı ve gerçekten burada iyileştiremediğiniz bir takım duygusal hasarlar, yaralar, ağrılar olduğunu görüyorum. Tam da o yüzden zaten işte es almış ve bir durduğunuz, soluklandığınız bir andasınız ve bütün bu yaşananları şöyle bir gözlemleyip, düşünüp güncel hayatınıza giren enerjilerle bir arada şöyle bir hemhal olup yani artık yani yeni bir yol haritası çıkartmaya çalıştığınız bir hafta olacak gibi görünüyor ve belki öyle bir yol haritası olacak ki bu herkes şaşıracak. Ya da işte dediğim gibi yani çok beklemediğiniz yerlerden beklemediğiniz mesajlar, teklifler alabilirsiniz. İş bağlamında da olabilir bu, ilişki bağlamında da olabilir. Ya ailenizden de aynı şekilde belki görüşmediğiniz insanlardan bir şeyler duyacaksınız ve bu size gerçekten çok iyi gelecek, sizi yeni yollara sokacak da olabilir. Her ne kadar, ya, her türlü iletişim bu hafta arkadaşlar, yani en önemsiz görünen, böyle çok ince detay gibi görünen her şey dahil bence büyük resme hizmet edecek ve ilahi bir görevi, ilahi bir amacı olan meseleler olacak bunlar. Sizin kendi gönül gözünüzü açabilmeniz ve enerjinizi daha keskinleştirip, içgörünüzü keskinleştirip gelecekteki diğer hamlenizi yapmak için hepsi çok faydalı olacak. O yüzden hani her şeyi, yani perspektifinizi değiştirmeniz gerekebilir belki bazı konularda. Çünkü dediğim gibi hem büyük resmi hem küçük resmi göreceğiniz ve bu ikisi arasındaki analitik ilişkiyi çok rahat kuracağınız, doğru sentezler yapacağınız ve gerekli olanı alıp gereksiz olanı bırakıp yolunuza devam edeceğiniz bir hafta olacak gibi görünüyor. Ya enerji düz geldi, yani Şahin kartı düz geldi. Bu da demek oluyor ki zaten hani siz şu durup dinlendiğiniz ve soluklandığınız, şöyle bir kendinize gelmeye çalıştığınız şu anda zaten o büyük resmi görmeye çalışıyorsunuz. Yani ben bu haksızlıkları, adaletsizlikleri neden yaşadım? Ben neden bu kadar bu ilişkiye, bu işe emek verdim?
De karşılığını alamadım. Yani şöyle de bir tarafı var. Yani Başak Burçları biz hizmeti seven karakterleriz. Ben de Başak Burcu'yum. Bunu daha önce de belirtmiştim. Hep böyle yani çalışırsak olayları çözebileceğimizi, işte emek verirsek, ilgilendiğimizi, istediğimizi, önemsediğimizi gösterirsek karşımızdaki insan da aynı şekilde işte sen 5 ekmek koydun, o da 5 ekmek koyacak gibi böyle bir hani çok lineer bir düşünce yapımız var bizim. Fakat hayat öyle işlemiyor arkadaşlar. Siz 20 tane koyuyorsunuz. Karşınızdaki bir tane bile çıkarıp koyamıyor. Çünkü öyle bir duygusal hazinesi, haznesi, zenginliği, vericiliği olmayabilir yani. O zaman da hayal kırıklığına uğruyoruz biz arkadaşlar. Ve o ne oluyor? İşte küsüyoruz, hayata küsüyoruz, kendimize küsüyoruz, sevdiğimiz insanlara küsüyoruz. Hani ben o kadar şey yaptım, o kadar emek verdim, o kadar adaletli davrandım, karşılığı bu olmamalıydı gibi. Ve bu da bizde ne oluyor? Çok daha şüpheci, belki bazen hınçlı, negatif duygulara yol açıyor. Fakat şu an öyle bir yerde değiliz sanki. Yani dediğim gibi bir es aldığımız ve evet, kendimizi yenilediğimiz bir yerdeyiz. Artık hani hem büyük resmi hem küçük resmi hem kendi hatalarımızı hem de karşı tarafın eksikliklerini gördüğümüz. Yani hani mesele diyorum ya, sadece karşı tarafta olamaz sorunlar. Yani bu adaletsizlikleri yaşadık. Tabii ki adaletsizlikleri kimse hak etmez. Ama acaba burada bir benim payım var mıydı da sormamız gereken bir an olabilir bu bizim kendimiz için. Ve belki de zaten bu hafta o soluklanıp şöyle bir kendi kendimize kalıp düşündüğümüz şu anda bu haftada bu süreç zarfında belki zaten hani kendi hatalarımızı da nerede yanlış yaptığımızı da daha iyi ve daha net göreceğiz gibi görünüyor. Ve içgörümüz de yükselecek. Bazı şeyler dediğim gibi ilahi mesajlar olarak önümüze düşecek. Belki çok böyle yeni insanlar da gelebilir hayatımıza. Çok eksantrik insanlar da gelebilir. Eksantrik işbirlikleri de hayatımıza girebilir ve biz bile hani ne yapmalıyız diye biz bile şaşırabiliriz yani dediğim gibi. Ya böyle eksantrik ve böyle hani kendi çok aşina olmadığımız sürprizlerle dolu bir hafta olabileceğini düşünüyorum. Ve belki hani bu bizde bir perspektif değişimine de yol açacak. Acaba yani biz nerede hata yaptık? Yani Başak Burcu sen nerede hata yaptın? Ne için fazla çaba sarf ettin? Ya da ne için daha farklı bir çaba sarf etmeliydin? Belki hani senin çaba sarf etme biçimin o olaya hizmet etmiyordu. O kişiye hizmet etmiyordu. Belki hatta o kişinin negatif taraflarını keskinleştirip güçlendiriyordu, değil mi? Hani bazen çok çalışmak da işe yaramaz ya.
Demem o ki evet, yani bu hafta şöyle bir durup dinleneceğimiz, Başak Burcu durup dinleneceğin, şöyle bir kendine geleceğin ve güzel mesajlar alacağın, yani bakış açını değiştirecek yeni mesajlar alacağın, yeni enerjilerle hemhal olacağın, olayların vuku bulacağını düşünüyorum. Bazı mesajlar gelebilir. Beklenmedik yerlerden, beklenmedik insanlardan, beklenmedik şekillerde. Hepsini alın. Hepsini cebinize koyun. Hiç tepki vermeyin, dinleyin, anlamaya çalışın. Bakış açınızı değiştirmeye çalışın ve daha olayları daha keskin bir şekilde, daha bütüncül bir şekilde ve daha gönül gözünüzle, üçüncü gözünüzle görmeye çalışın. Bu sizi ileriye sıçratacak. Bence maddi manevi bazı fırsatlar gelecek bu hafta karşınıza, hayatınızı büyütebilmeniz bakımından ve kendinizi güvence altına alabilmeniz, evinizi, ev yaşantınızı, duygusal stabilitenizi düzene sokmak bakımından. O yüzden hiç yargılamadan geleni kabul edin, anlayışla yaklaşın, dinleyin ve bakış açınızda gelişecek olan bu yeni değişimler her neyse onlara da eyvallah deyin, aldım, kabul ettim deyin, güvenin. Yani sanki bu hafta hayat size güven, yani kendinize yeniden güvenmeniz için bir fırsat da verecek. İnsanlara da sanki yeniden güvenmeniz için bir fırsat verecek. Siz bunu hissediyorsunuz ama bence zaten. Yani hani şu anki bu durup düşünmeniz, bir soluklanma anı dedim ya, bunun farkındasınız siz Başak Burcu. Biliyorsunuz bir şeyler dönüşüyor, değişiyor, hissetmeye başladınız. Görüyorsunuz. Belki hala geçmişten gelen bazı korkular, kaygılar var. Fakat bunları geride bırakmak ve dediğim gibi bu hafta soluklanıp şöyle bir kendinize gelerek olayları başka bir bakış açısıyla görmek ve değerlendirmek size iyi gelecek. Belki egzantrik şeyler de yapabilirsiniz. İnsanların hiç beklemediği şekillerde davranabilirsiniz. Her ne yaparsanız bu manada size de karşı tarafa da iyi geleceğini düşünüyorum. Evet sevgili Başak Burcu, umarım evet, anlamlı bir açılım olmuştur. Benim için oldu çünkü ben de Başak <laughs> Burcu'yum ve açıkçası okurken biraz böyle kendim bile şaşırdım. Özellikle bu egzantrizm kartının gelmesi beni de şaşırttı. Ama bir yandan da özellikle Şahin kartıyla bir arada gelmesi bana da kendimi evet yani bu aslında anlamlı geliyor. Çünkü son birkaç gündür yaşanan şeyler hayatımda da beni şaşırtıyor açıkçası. İnsanlar da keza öyle. O yüzden evet, merak ediyorum, beğendiniz mi? Beğendiyseniz yorum yapmayı, işte size uydu mu, uyumlandınız mı merak ediyorum, yazmayı unutmayın. Evet yani muhtemelen bu çarşamba günü gibi tekrar bir açılım daha yapacağımı düşünüyorum. Çünkü Yengeç Burcu'nda bir yeni ay var. Öyle. Umarım güzel bir hafta geçirirsiniz sevgili Başak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.